20 Kasım Nefret Suçu Mağduru Transları Anma Günü. Pembe Hayatlar Derneği. Pembe Hayatlar Derneği. MİT'te çalışanlar var ya, MİT görevlileri. Ananızı siktireceğim. MİT'leri. Tamam mı? Paylaşıma bakın. Nerede lan? Mağdur durumdayım. Mağdur durumdayım. Pembe Hayatlar. Formu geldi. Ha? Benim arabam da parkta. Lubunyalarda dışarıda. Yaşlılar bankta. Ha? Pembe Hayat Derneği. MİT müsteşarlığı peşinizde. Tamam mı? Ananızı bacınızı sikeceğim. Dışarıda olan sadece götünü siktiren değil. Kim olursa olsun yardım etmiyorsunuz. Fonları FETÖ'yle işbirliği yapıp Amerika'dan getiriyorsunuz. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Orospu çocukları. Bu ne? He? Bu ne? Külliyeye saygısızlık. Bana da saygısızlık. Göt verenler. Masa başı üstünde. Fonlara ki. Amına kodumunun top. Pembe Hayat Derneği. Ananızı sikeceğim sizi. Verin lan beni mahkemeye. Veren verene. Bok çuvalı vermiş, ne oldu? Bir de siz verin. Hadi. Hadi. Ananızı bacınızı sikerim. Ölmüşünüzü sikerim.
Terbiyesizler. Pislikler. Ananızı, bacınızı Pembe Hayat olaraktan sikerim. Niye sikimi kestirdiniz bana? Niye? Adamım ben. Benim görevim ne? Savcıydım. Ama Pembe Hayat Derneği beni ne yaptı? Hüsnü Baysal olaraktan götümü siktirmeye teşvik etti. Benim gibi neçeleri. Nerede 20 Kasım nefret cinayeti? Bunlar işte. Ha bunlar. Ha, ha, görün. Görün. Ha, ha bu topları görün. Ha bunlar. Ha bunlar. Bunlar. Bunların anasının, arvadını, bacısını, zürriyetini sikeyim. Yavşaklar. Kime yardım ettiniz lan? Ha? Ankara'da ölen Lubunyalar, evsiz kalanlar, dışarıda yaşayanlar. Ne diyeceksiniz buna? Pembe Hayat Derneği. Derneğiymiş. Orospu çocukları. Vergi levhasını göstereceksiniz. Tamam mı? İbneler. Tamam mı? Yoksa başında ha, onlar geldi. Onlar geldi. Kimin sırtından? Bizlerin. Ne amına kodumun topları. Yavşaklar. Pembe hayatlarmış. <laughs> Gülemeyeceğim. Gülünecek bir şey yok. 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 Varsa kahkaha atardım. Kahkaha meşhur. Ama atamıyorum. Çünkü niye? Bunlar yavşak. Bunlar yavşak. Ondan dolayı.
Ancak sırtımızdan. Hatta Lubunya olanlar, yeni çıkan Lubunyalar nesil olaraktan onları kandırıyorlar. FETÖ'yle işbirliği yapıyorlar. FETÖ'yle MİT müsteşarlarına gidip ifade bilgi veriyorum. Evet. Ha bu toplar hakkında. Daha önceden kim vardı? Belgin. Kim var başka? Görkem. Tanınmaz yüz halde olan. Ona niye yardımcı olmadınız? Başka kim var? Buse Kılıçkaya var. Ama burada Sela'yı göremiyorum. Görmüş olsam Sela'yı da söyler. GBT'leri burada. İstanbul'da Johnson olaraktan da Merter olarak o da burada. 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 Sela'ya yalakalık mı yapacağım? Hayır. Sela'yı burada görmüş olsam onun da adını okurum. Yok. Okuduklarım bunlar. Buket. Rahşan. Dursun. Demirhan. Kim var başka? Bakalım. Sibel Baysal MİT Müsteşarlığı ile Günür'a sorun. Günür'le beraber eski kocam Fuat'la beraber gittik. Ve hala bilgi veriyorum. Bak kimleri görüyorum burada. Yaşlı bunak, o ne? Belgin. Niye Biter'i söylemiyorum? Çünkü Biter geçmiyor. Robot resimde. Sela'ya niye söylemiyorum? Geçmiyor. Ama diğerleri hepsi var burada.
Terbiyesiz, şerefsiz, adi ibneler. 20 Kasım'mış. Ha? Günnur, Buket'i benim üzerime salıp beni dövdürten sen ve Zümrüt. E-Devlet'ten şu an bana düştü. UYAP üzerinden. Tamam. Heh. Şahmaran topu. Git. Çocuğuna git. Git. Git lan. Oynayacağına Rus kızlarını satıyorsun. Seyran bağlarında. Tamam. Seninle işim yok Şahmaran. Buket'i azmettiren Zümrüt'le Günnur. Beni de öldürttüren. Benim Şahmaran'la alakam yok. Yok. Korkumdan mı? Hayır. Anında giderim. 5 dakika. Evine. Şahmaran'la sorunum yok. Azmettiriciler kim? Almanya'dan Zümrüt, Hollanda'dan Günnur. Beni döven kim? Buket. Hayvan severim diye geçinen efendim YouTube kanalımda ki videoyu izleyin. Bakınız efendim. Orada Günnur arayı çalışmaya barıştırmaya çalışıyor. Buket'le. Girin bakın o video. Başlarına ne attım bilmiyorum. Ama girin. Gülistan Sivis hoş geldin. Yani. Girin bakın efendim. Videoyu izleyin. Kurtuluşunuz yok. Sibel Baysal tarafından değil. Türkiye Cumhuriyeti adaleti mülkün temelidir. Ama Ankara'da geç işliyor.
İvedilikle işlemiyor. Çünkü neden? Her şey inceliğiyle, nokta virgülüyle, tırnak içerisinde varana kadar incelenip o şekilde cezalandırılacaklardır. Tamam mı? Hadi bakalım. Sakın şunu unutmayın. Bunların hepsi cezalarını bulacaklar. Adalet yoluyla. Adalet ninemin adıydı. Babamın annesinin adı Adalet'ti. Adalet mülkün temelidir. Pislikler. Buket Çağatay, cezanı çekeceksin. Azmettirici Günnur. Bok çuvalına elimden dilekçe yazdırıp Gülistan Siviz, sen de cezanı çekeceksin. Hadi bakalım.